Keyfini ye ha Fuat.
Hızır Ali, bak bakalım abla. Belki bir şeyler çıkar.
Tufan amca.
Ha.
Bu parmak iziyle açılıyor.
E bana niye değilsin? Parmak içeride.
Neyse babam işini bitirsin o zaman. Ondan sonra ben bunu açarım.
E o da bir fikir tabii. Uşaklar, çay, kahve ya da başka bir şey arzu eder miydiniz?
Yok baba sağ ol.
La Orhan, oğlum ben seni kuponla mı aldım ya? Sen niye hiç beni anlamayısın?
Biz kapıda bekleyelim dayı.
Zahmet olmazsa bekleyin. Belki bu Fuat'ın başka bir adamı daha vardır. Geleceğe tutar, sıkacağı tutar.
Tamam baba.
Tamam babaymış. Hızır.
He.
Avni küvetten çıkar da parmağını telefona değsin.
Anlamadım, ne diyorsun?
Götür onu.
Fuat, sana bazı sorular soracağım. Cevap vermek için acele etme. Bana doğruları söylemek için sana düşünme payı vereceğim. Ateş nerede? Sana düşünme payı verdiğim süre içerisinde çırpınma Fuat. Düşün.
Ben nereden bileyim ateş nerede reis?
Dün tipi öldürtmeye kalktınız ya bize. Ateşi saklayıp korumak için.
Yemin ederim ben bir şey bilmiyorum. İzzet Ağa içerideki köstebek tipi dedi bana.
Yine düşünmeden konuştun Fuat. Şimdi sana tane tane anlatacağım Fuat. İlyas'a verdiğin belgelerin asılları elime geçti. O belgelerde aslında tipi değil, ateş var. Yani belli ki bize oyun oynadınız.
Yemin ederim benim bunlarla bir alakam yok. Yemin ederim.
Kimin var peki?
İzzet Ağa başından beri bütün görüşmelerini benden gizli tutuyor. Zaten tipi olduğuna ben de inanamadım. Ama İzzet Ağa'nın böyle bir hile yapmaya cesaret edeceğini hiç düşünmemiştim.
Belli ki etmiş. Uzun zamandır Ateşle İzzet arasında bir işbirliği var.
Ünal'ın zehirlendiğini bilmiyor musun sen?
Onu biliyorum. Kıbrıs'a biri zehir getirdi. İzzet Ağa'nın planıydı. Ve içerideki adamıma ulaştırdım dedi bana.
İçerideki adamın ateş olduğunu biliyoruz. Da o zehri oraya getiren şerefsiz kim?
Bizim gümrüklerde işlerimizi halleden bir adam var. O getirdi dediler. Ama konunun detaylarını bilmiyorum.
Bana detaylar lazım Fuat. Sen biraz daha düşün. Fuat, bana burada doğruları söylersen hesabımı İzzet'le görürüm. Belli ki ticaretini seninle, şerefsizliklerini başkalarıyla yürütüyor. Bana her şeyi söyle ki İzzet'in yerine sen geç. Ben seninle anlaşırım. Detayları ver. Bu adam kimdir? Ne iş yapar? Nerede bulunur?
İsmi Sami. Oluşturamayacağı evrak yok. Ama gerçek ama sahte. Her yerde adamı vardır. Parayla bitiremeyeceği bir iş yok. Eğer ateş ortaya çıktıysa yurt dışına kaçacaktır. Ya da eğer hala buradaysa mutlaka Sami'ye uğrayacaktır reis.
Dua et. Kaçmamış olsun. Yoksa İzzet'le beraber senin de beynini patlatırım. Şimdi çocuklara adresi ver. Hiçbir şey olmamış gibi buradan İzzet'in yanına git. Anlaştık?
Tamamdır. Anlaştık reis.
Ne yapıyorsunuz siz burada?
Seni bekliyoruz. Ne yaptın? Boğdun mu onu?
Yok. Soracağım bir şey varsa gir sor.
Hızır. Diyelim ki bu İzzet'in sevkiyatına taş koysak.
Nasıl?
Bütün işlerini bundan etmeyeyim mi? Bundan malların nereye gideceğini öğrenelim. Biz de gider limandan malları alırız.
Sonra içinden hap map çıkmasın. Bunalıma girme diye söylüyorum.
Yok, ben dersimi aldım artık. İlyas Reis'in talimatı var. Bütün hapları denize döktük derim.
İyi. Ne yaparsanız yapın, ben karışmam. Ben emekliyim.
Ama bastonu da milleti kandırmak için taşıyorsun. Ben yutmam, haberin olsun. Ula Fuat.